Şiir, dilin anlam, ses ve ritim öğelerini belli düzen içinde kullanarak bir olayı ya da bir düşünsel deneyimi duygu haline getirinceye kadar yoğurup sıradanlıktan uzak bir şekilde ifade etme sanatı. Şiir, bir sorun, bir durum üzerine ölçülü konuşan, susunca da bizim düşünmemizi bekleyen bir olgunluk. Şiir, kalbin kelimelere dökülmüş hali. Şiir, aşkın diğer adı. Ve bizimkisi de bir aşk hikayesi. Sizin için her şeye varız biz. Peki ya siz? Gönlünüzden neler geçiyor? Duygularınızı kelimelerle raks ederek bize ifade etmek ister misiniz? O zaman kağıdı kalemi hazırlayın. Çünkü Truva Edebiyat Dergisi sizi ilk kez düzenlediği şiir yarışmasına davet ediyor. Hadi gelin www.truvaedebiyatdergisi.com adresinde yayımlanan yarışma şartnamesine uygun olarak hazırladığınız şiirlerinizi truvasiir@yandex.com elektronik posta adresine gönderin. Sonrası mı? Mutlu sonla biten bir aşk hikayesi.